Ya kurban olurum seni yaradana. Canına yazık değil mi o aksak ayağına? Niye geliyorsun ya? Niye geliyorsun ya? Canına yazık değil mi ya? Ta o karşıdaki beyaz silolar var ya, görüyor musunuz? O sol tarafta silolar var ya. Ta oradan geliyor ya. Kurban olurum seni yaradana. Niye geliyorsun ya? Niye geliyorsun? Niye geliyorsun? He? Gel. Ben sana üzüldüğüm için. Ben seni çok seviyorum. Niye? Yazık değil mi? Ta bir de buradan da gelmiyor arkadaşlar. Benden beslemeye gelenler bilir. Biz buraya su doldurmaya geliyoruz. Kurban olurum seni yaradana. Niye? Derdin ne? Sıkıntın ne? Hı? Karnını da doyurduk orada. Hepsi kalıyor. Bu çıkıyor geliyor. O da ayağının biri de aksak. Canına yazık değil mi? He? He? Yazık değil mi canına? Mama yeni yemez. Doyurduk orada karnını. Su içeceğini su da verdik. Seni çok seviyorum. Biliyorum beni sevdiğini ama hangi birinizi? Dünyada o kadar kötü, kötü insan var ki size zarar veren. Kurban olurum seni yaradana. Şimdi deseler ki biri bana getir deseler ona da kıyamam yani, anladın mı? O kadar çok seviyorum. <laughs> Hadi git yavaş yavaş. Buradan sonra gelmez. Çünkü bulamayacağını bilir. Burada su doldurduğumu da biliyor. Hususu bir 15-20 dakika bekliyorum bunu. Bunun gönlü kalmasın diye. Bugün cuma arkadaşlar. Böyle dinler, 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 dinler. Ben gidince çeker kor gider. Çok seviyorum seni. Keşke diliniz olsa da Yasin amca ben şunu istiyorum desen.
Derdim ama olsa oraya gider. İşte hani sevgiyi benden görüyorlar ya.